Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Şu anda yakınlaştırdım. Ee, Boyka zincirden kaçtı. Evet arkadaşlar, e, yaklaşık dört beş tane köpek var. Boyka! Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İftar saati yaklaşmak üzere. Ben <coughs> biraz hastayım. Ee, video çekemiyordum. Köpekleri yedirmeye geldim. O arada zincirden kaçtı. Mesafeyi şöyle göstereyim size, anlayın. Şu anda orada. Yine videonun devamı gelecek. Hayırlı akşamlar.